Buradan.
Buyurun. Tamam. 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 Hem, hemen hazırlıyorum. Tamam. Tamam.
Çocuklar belediyeyi ele geçirmişler. Gidip belediyemizi kurtaralım. Aa, kimler varmış burada ya? İsmin ne senin? Ne istiyorsun?
Ben, ben bunu istiyorum.
Tamam. Sen de bunu al. Sen de bunu al. Başka? E, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
İyi. Hayır.
Buradan tamam, ben sana ben sana buradan.
Koparsın. Ben çıkartabiliyorum. Ben çıkartabiliyorum.
Evet, yirmi üç Nisan'da ne yapacaksınız?
Ben gösteri.
Planınız var mı? Gösteri.
Gösteri.
Oo, süper.
Ben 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 de gösteri yaptım. Benim de yirmi üç Nisan'cı var.
Senin de var mı yirmi üç Nisan'ın? Törenine katılıyor musun sen de? Oo.
Katılıyorum. Kadar elbise giyecek erkekler pantolon.
Sen katılıyor musun?
Biz de okulda gösteri.
Okulda gösteri yapıyorsun.
Ne yapayım?
Evet.
Bilmiyorum.
Onun için her yerde, evet, hemen hemen herkes, bütün okullar değil mi? Bütün öğrenciler yirmi üç Nisan'da katılıyor. Şuradaki odaya gireceğiz. Soldaki odaya giriyoruz.
E ben bırakıyorum.
Evet, hadi bakalım.